İklim ve hava olayları zor düzey sorular test on bir birinci sorumuz. Rüzgar alçak basınç bölgesi ile yüksek basınç bölgesi arasında yer değiştiren yatay yönlü hava hareketidir ve daima yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğrudur. İki bölge arasındaki basınç farkı ne kadar büyük olursa hava akım hızı da o kadar fazla olur. Yandaki görselde bazı bölgeler arasındaki rüzgar oluşum yönleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkı A bölgesinden B bölgesine doğru yatay hava hareketi gözlendiğine göre B bölgesindeki hava basıncı daha azdır. Evet, burada zaten bize söylemiş. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına estiği için A şıkkına ben ulaşabilirim. D ve E bölgesinin, şimdi D ve E'ye bakıyorum. D ve E bölgesinin A bölgesine göre daha sıcak olduğu söylenebilir. Çünkü A'dan D ya da E'ye doğru rüzgar esmiş. Bu da doğru. Tabloya bakıldığında en sıcak bölgenin B bölgesi olduğu ve bu bölgenin çok yağış aldığı anlaşılmaktadır. Şimdi ben, ben burada B bölgesinden şöyle bir bakıyorum. A'dan B'ye rüzgar esmiş. F'den de B'ye doğru esmiş. C'den B'ye, C'den E'ye, A'dan E'ye doğru da esmiş. Yani ben burada e, F'den C'ye e, olduğunu görüyorum. E, E bölgesinin de e, düşük bir sıcaklığa sahip olabileceğini düşünebilirim. Çünkü B ile E arasında herhangi bir şekilde bir rüzgar hareketi yok. Belki de her ikisi de aynı sıcaklığa sahip. Çünkü C'den hem B'ye hem de E'ye var. A'dan hem B'ye hem de E'ye var. F'den de yine hem B'ye hem de E'ye doğru var. O zaman belki de bu ikisi eşit sıcaklıkta B ve E. O zaman tabloya baktığımda en sıcak bölgenin B olduğu ile ilgili bir bilgiye ulaşabilir miyim? Sadece bunu söyleyemem. Belki de E de sıcak. Onu da bilmiyorum. Çünkü B ile E arasında herhangi bir şekilde rüzgar hareketi gösterilmemiş ve bu bölgenin de çok yağış aldığı ile ilgili bir yorum yapabilir miyim o zaman? Yapamam. Cevap nedir? Ceyhan'dır ama D'ye yine de bakalım. F bölgesinden E ve B bölgelerine rüzgar alışımı gözlendiğine göre F bölgesinde hava açık olup, şimdi yüksek basınç alanında hava açıktır. Evet, bulut oluşumunun çok az olduğu söylenebilir mi? Söylenebilir. Cevabın C olduğunu teyit etmiş olduk.
İkinci sorumuz. Sıcaklığa bağlı olarak havanın yoğunluğunun azaldığı alanlarda alçak basınç alanı oluşur. Hava yoğunluğunun arttığı alanlarda ise yüksek basınç alanı oluşur. Yukarıda açıklamaların yazıldığı kartlar açı, alçak ve yüksek basınç alanlarına ait olma durumuna göre gruplandırılarak tablolara asılacaktır. Buna göre bu işlem seçeneklerde verilenlerin hangisi gibi yapılmalıdır? Bakalım, havanın yeryüzüne uyguladığı basınç fazladır, yüksek basınç alanı. Yani bir yüksek basınç alanı olacağı için cevabım ne olamaz? Adana olamaz. İkiye bakıyoruz. Alçalıcı hava hareketi görülür. Nerede alçalıcı hava hareketi görülür? Yüksek basınç alanında. Nem oranı fazladır. Sıcak olan yerde nem oranı fazladır. Yani alçak basınç alanında. Hava bulutludur. Çünkü e, şöyle diyelim, alçak basınç alanında sıcak olduğu için nem oranı fazla ve yükselen bir hava hareketi olduğu için bulut oluşumu gözlenir. Dört nedir? Alçak basınç alanı. Merkezden çevreye doğru hava hareketi gözlenir. Yani nedir? Yüksek basınç alanı. Yükselici hava hareketi görülür. Yukarı doğru çıkan nerede olur? Alçak basınç alanında. Sıcaklık düşüktür. Yani benim için soğuk olan yer neresi? Yüksek basınç alanı. Yağış görülme ihtimali fazladır. Bulut varsa yağış görülebilir. Nerede olur? Alçak basınç alanında. Nem oranı azdır. Neresidir? Yüksek basınç alanı. Sıcaklık yüksektir tabii ki. Sıcaklığı fazla olan alçak basınç alanı. Hava açıktır. Yani bulut yoktur. Yüksek basınç alanı. Çevreden merkeze doğru hava hareketi gözlenen neresidir? Alçak basınç alanı. Şöyle bakalım. bir, iki, beş, yedi, dokuz. bir, iki, beş, yedi, dokuz diye giden neresi var? C şıkkı var. yedi, dokuz ve on bir. Evet, cevabımız ne çıktı? Ceyhan çıktı. Üçüncü sorumuz. Meryem ve ailesi ormanların bol olduğu ilkbahar mevsiminde bol yağış alan bir şehirde yaşamaktadır. Aile hafta sonu tatilinde hazırlık yapıp pikniğe çıkmayı düşünmüştür ama hava durumu raporuna baktıklarında hafta sonunun yağışlı geçeceğini görüp piknikten vazgeçmişlerdir. Hafta sonu geldiğinde hava durumunun aksine yağmur yağmamış ve Meryem pikniğe gidemediklerine üzülmüştür. Verilenlere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Meryem'in kuzey yarımkürede yaşadığı ve mevsimin ilkbahar olduğu kesin olarak söylenir mi? Hayır, ben bunu bilemem. Hava durumu raporunun yağmurlu göstermesine rağmen yağmur yağmaması hava olaylarının kesin olmayıp tahmini bilgiler verdiğinin göstergesidir. Evet, piknik ve benzeri faaliyetlerden önce hava durumuna bakılması, hava durumu haberlerine göre günlük işlerimizi planladığımız bir örnektir. Evet, kesinlikle bu da doğru. Cevap nedir? Ceyhan'dır.
Dördüncü sorumuz, sanayileşmeyle birlikte artan fosil yakıt tüketimi sera gazlarının artmasına neden oldu. Sera gazlarının salınımının artmasıyla birlikte dünya yüzeyinde sıcaklıklarda artış meydana geldi. Bu durum ekvatordan kutuplara her bölgeyi etkiledi. Küresel ısınma kutuplarda buzulların erimesi, deniz seviyesindeki yükselmeler, beklenmedik fırtınalar, uzun süreli kuraklıklar, birçok bitki ve hayvan türünün neslinin azalmasına sıcaklığın değişimine bağlı olarak ortaya çıkan neden oldu. Burada bize sıcaklığın küresel ortalama sıcaklıklar, sıcaklıkları ile ilgili bin sekiz yüz altmıştan iki bine doğru bir grafik verilmiş. E, kuraklık, buzulların erimesi, fırtına vesaire ile ilgili de görsel var. Küresel ısınmaya bağlı olarak ortaya çıkacak iklim değişiklikleri, su kaynaklarının azalması ve tarıma bağlı olarak ekonomik sorunların oluşmasına neden olabilir. Buzulların erimesi, deniz seviyesinde bulunan alanları ve turizm alanlarının sular altında kalmasına neden olabilir. Küresel ısınma ile ilgili hazırlanan çalışma dikkate alındığında verilen ifadelerdeki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? bir. İnsan faaliyetleri sonucu oluşan çevresel değişimlerin insanlar dışındaki diğer canlıların yaşamını etkilediği. Ben burada birçok bitki ve hayvan türünün neslinin azalmasından bahsettiği için bu bilgiye ne yapabilirim? Ulaşabilirim. İkinci bilgi, küresel ısınma olayının hangi nedenlere bağlı olarak ortaya çıktığı? Burada zaten e, bize ne yapmış? Sera gazlarının salınmasıyla birlikte dünya yüzeyinde sıcaklıklarda bir artış o, meydana geldiği yazılmış. E, bu sebeple buna da ben hangi e, hangi nedenlere bağlı olarak ortaya çıktığına ne yapabilirim? E, ulaşabilirim. Devam. Küresel ısınmaya bağlı olarak belirli yıllarda sıcaklık artışının nasıl gerçekleştiğiyle ilgili burada ne yapmış? Grafik vermiş. Evet, buna da ulaşabilirim. Bu arada sanayileşmeyle birlikte artan fosil yakıt tüketimi demiş. Hani şuradaki ikinci bilgiye bunu da söyleyebiliriz. Dördüncü bilgi, küresel ısınmanın önlenmesine ve olası sonuçlarının olumsuz etkilerinin azaltılmasına yönelik hangi çalışmaların yapılması gerektiğiyle ilgili herhangi bir şey var mı burada? E, fosil yakıt değil, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması ile ilgili ya da başka önlemlerle ilgili herhangi bir bilgiden bahsedilmiyor. Sadece sonuçlarından, sıcaklık artışından, neler olabileceğinden bahsediliyor. Dördüncü bilgiyle ilgili bir çıkarıma ulaşamıyoruz. Cevabımız Adana'dır.